İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Aralık iki bin yirmi beş on yedi elli yedi seans kapanmadan önce kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm, dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bir kişi birçok hissede yaklaşık dört milyon adet civarında arkadaşlar hissesini elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Aslında isim benzerliği midir değil midir ama arkadaşlar adamı bulamadım. Yani kim olduğunu da bulamadım. En azından şöyle manipüla-, manipülatör mü, spekülatör mü, yoksa yani, e, ne diyelim arkadaşlar ortalığı karıştıran birisi mi diye. Ama böyle bir haber şu aşamada bu isimle ilgili duymadım. E, siz de duyduysanız eğer alttaki yorumlara yazarsınız. Şimdi bakın haber ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar dikkat çeken isim kim? Abdurrahman Özdemir arkadaşlar. Şimdi Abdurrahman Özdemir, yani buradan tabii irili ufaklı var. beş bin not, üç yüz doksan bin not, yirmi bin not, iki yüz seksen bin not, yirmi üç bin not, otuz yedi bin not. Bakın bir sürü hissede arkadaşlar adamlar hissesi varmış. Bunların hepsini elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor ama burada tabii en kallavi hisse arkadaşlar aşağılarda bulunan Şekerbank T H N'nin üç yüz bin notu, Şekerbank'ın beş yüz bin notu olmak üzere sekiz yüz bin notu arkadaşlar Şekerbank hissesini elden çıkarmak istiyor. Bunun dışında Uşak Seramik'te de bir milyon artı bir milyon toplam iki milyon arkadaşlar hisseyi elden çıkarmak istiyor. Yani dört beş milyon adet arkadaşlar hisseyi elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Bunlar dışında da arkadaşlar şöyle baktığım zaman Kamil Emre Erciyas'ta Erciyas Çelik Boru Sanayisi'ndeki altı yüz kırk beş bin adet hissesini elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bakalım kimmiş neymiş, yarın öbür gün kokusu çıkar bu kadar hisseyi neden satıyor diye. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.